Merhabalar, Barış İçin Kültürel Araştırmalar Derneği'nin podcast hesabı olan Pasajlara hoş geldiniz. Ben Hivran, bugün yanımda yönetim kurulu üyelerimizden sevgili Atalay Göçer var. Atalay, hoş geldin.
Hoş bulduk İvran.
Bugün 1 Aralık Dünya AIDS Günü vesilesiyle bu kaydı alıyoruz. HIV ve AIDS hakkında biraz olsun farkındalık yaratmayı, elimizden gelirse damgalanmayı azaltmayı ve HIV ile yaşayan bireylerin haklarını bir nebze olsun savunabilmeyi amaçlıyoruz. Atalay HIV hakkında bize belki doğru bilinen yanlışları ya da toplumdaki ön yargıları ve bu mücadelede dayanışmanın gücünü anlatacak. Beraber konuşacağız. Ben kısa bir giriş yapıp sözü Atalay'a bırakacağım. HIV, AIDS 20. yüzyılın sonlarından itibaren milyonlarca insanın hayatını etkileyen küresel bir sağlık sorunu olarak ortaya çıktı. HIV yani insan bağışıklık yetmezlik virüsü, bağışıklık sistemine zarar veren bir virüs. Tedavi edilmediğinde ise AIDS'e dönüşüyor. AIDS'in açılımı da edinilmiş bağışıklık yetmezlik sendromu olarak söyleyebilirim. Dünya AIDS Günü de bu küresel krize dikkat çekmek, bir yandan da HIV ile yaşayan bireylerin haklarını savunmak ve damgalanmayı azaltmak için her yıl 1 Aralık'ta anılıyor. HIV artık yönetilebilir bir kronik sağlık sorunu olarak kabul ediliyor. Tedavi ve koruyucu yöntemlerle aslında HIV ile yaşayan bireyler sağlıklı bir yaşam sürebiliyorlar. Ancak damgalanma ve ayrımcılık hala mücadele edilmesi gereken önemli sorunlardan. Zaten HIV ve AIDS meselesini konuştuğumuzda aslında HIV ve AIDS'in ne olduğu ya da tedavi yöntemlerinin ne olduğundan daha çok ilk başta bir ön yargıları ve maalesef ki damgalanmayı konuşmak durumunda kalıyoruz. Biz de aslında tam buradan başlayabiliriz. Ben sana ilk sorumu yönlendireyim Atalay. HIV AIDS konusundaki bu damgalanma LGBT artı topluluğu üzerinde nasıl bir etki yaratıyor? Ya da toplumsal boyutuyla ele aldığımızda HIV ve AIDS üzerinde nasıl bir algı var?
Öncelikle bir genel olarak dünyaya bakarsak eğer HIV ve AIDS konusundaki damgalanmanın küresel olarak LGBT artı topluluğu üzerinde ciddi psikolojik, sosyal ve ekonomik etkiler yarattığını söylememiz gerekiyor. Özellikle eşcinsel ve biseksüel erkekler, trans kadınlar gibi, yani kısaca aslında genel olarak LGBT artı diyebiliriz. HIV ile yaşayanlarla özdeşleştiriliyor ve bu damgalanmanın artmasına neden oluyor. Dünya Sağlık Örgütü ve UNAIDS gibi kurumlar damgalamanın HIV tanısı konulan bireylerin tedaviye erişimini ve sosyal desteğini zorlaştırdığını belirtiyor. Bu algı bireylerin test yaptırma oranlarını da düşürebiliyor tabii ki.
Bununla ilgili olarak Güney Afrika'da bir oluşumdan bahsetmem gerekiyor. Treatment Action Campaign, TAC olarak kısaltılıyor. HIV ile yaşayanların toplumdan dışlanmasını önlemek için bu gibi kurumlar HIV ile yaşayan aktivistleri ön plana çıkararak damgalamayı kırmaya yönelik çalışmalar yapıyorlar. Bu bireyler toplum önünde HIV ile yaşam hikayelerini anlatarak damgalamayı kırmakta önemli roller oynuyorlar. Tedavi eylem kampanyası olarak tercüme edebileceğimiz bu kurum 1998'de AIDS tedavisine erişim için kampanya yürütmek üzere kuruluyor. Ve gelişmekte olan dünyada AIDS konusunda faaliyet gösteren en önemli sivil toplum kuruluşlarından biri olarak kabul ediliyor. Neden bu kurumdan bahsediyorum? Şöyle önemli etkileri var çünkü. 2002 yılında Anayasa Mahkemesi'nin Güney Afrika hükümetinin doğum sırasında annelerden bebeklerine HIV bulaşmasını önlemek için antiretroviral ilaçlar sağlanması noktasında karar alınmasına vesile oluyor. Ve pek çok kurum tarafından da dünya çapında en zeki aktivist grup ya da dünyanın en etkili AIDS grubu olarak tanımlanıyor. Ve çalışmalarını da damgalama ve AIDS'in inkarının ötesinde sağlığa erişim, yani aslında tedaviye erişim noktasında da yürütüyorlar. Çünkü artık teknik olarak yenilikçi müdahaleler yani bizi ancak bir yere kadar götürebiliyor diye düşünüyorlar. Ve aslında AIDS'le mücadelenin bir duvara tosladığını savunuyorlar. Çünkü önemli olanın sağlık sistemlerindeki yaygın işlev bozukluğu olduğunu söylüyorlar. Yani tedavi ve bakım için sağlık çalışanlarının istihdam edilmesinin çok önemli, yani uygun kişilerin istihdam edilmesi ve bu kişilerin eğitilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorlar ve yani HIV'e karşı mücadelenin artık yeni bir evrede kamu sağlık sistemindeki işlevsizlik ve kötü yönetim olduğunu söylüyorlar. Bu aslında önemli bir adım. Çünkü Türkiye'de HIV ve AIDS hakkında hala bilgi eksikliği bulunuyor. HIV ile yaşayanlar genellikle yanlış bilgilendirme ve ayrımcı tutumlarla karşı karşıya kalıyor. LGBT artı topluluğu bu önyargıların merkezinde. Medyada ve günlük yaşamda HIV'in eşcinsellikle özdeşleştirilmesi topluluk üyelerinin damgalanmasını arttırıyor ve sosyalizasyonu derinleştiriyor. Somut bir örnek vermek gerekirse yapılan araştırmalar HIV ile yaşayanların işten çıkarılma ve sağlık hizmetlerine erişim sırasında ayrımcılık yaşadığını gösteriyor.
Örneğin HIV ile yaşayan bir birey ameliyat sırasında durumun doktorlar arasında yayılması nedeniyle ayrımcılığa uğramış, farklı bir sağlık merkezine gitmek zorunda kalmıştır. Diyarbakır'a gelebiliriz. Diyarbakır örneğinde ve çevre iller söz konusu olduğunda HIV/AIDS hakkında farkındalığın daha düşük seviyede olduğunu söylememiz gerekiyor. Maalesef geleneksel ve muhafazakar sosyal yapılar nedeniyle LGBT artılar HIV/AIDS ile daha fazla damgalanabiliyor. Bu damgalanma bireylerin sağlık hizmetlerine erişimini zorlaştırırken gizlilik endişeleri nedeniyle test yaptırmaktan çekinmelerine de yol açıyor. Bunlardan bahsedebiliriz. Yani bununla ilgili olarak da farkındalık kampanyalarının arttırılmasından bahsetmek gerekir. Belki ona ileride tekrar değiniriz.
Hı hı.
Ama olası bir gelecekte kamu ve sivil toplum ilişkisinin geliştirilmesi bu anlamda çok önemli bir adım olacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Ben de bir ekleme yapmak istiyorum aslında senin söylediklerine. Şimdi 1980'li yıllarda HIV/AIDS'in başlangıç yılları olarak biliyoruz. 90'lı yıllara geldiğimizde bu biraz daha yaygınlaşıyor ve salgın dönemi başlıyor. O dönemlerde bu salgın için aslında senin de dediğin gibi tırnak içinde buna eşcinsel hastalığı olarak bakılıyor ve bu şekilde damgalanıyor. Yani sadece LGBT artılarda virüs varmış gibi kabul ediliyor ve bu da aslında salgının heteroseksüel kişilerde de yayılabileceği gerçeğini gölgeliyor. Yani tıpkı günümüzde olduğu gibi. Şimdi bununla beraber salgının başlangıç yıllarında birçok hükümet ve sağlık otoritesi diyeyim, HIV/AIDS araştırmalarına ve tedavi çalışmalarına yeterince bütçe ayırmıyor. Bu durumda söz konusu kadın bedeni veya LGBT artılar olduğunda aslında hem devlet politikalarının hem de tıp biliminin aslında ne kadar ayrımcı tutum sergileyebildiğini görebiliyoruz. Yani örneğin aslında işte meme kanseri mücadelesi, rahim ağzı kanseri mücadelesi, kadınların mücadelesi de buna verilebilecek örnekler arasında. Burada şeyi görebilmek gerekiyor. Yani o bilim ve iktidar gücünün aslında ne kadar toplumsal sonuçlarının ve ayrımcı sonuçlar doğurabileceğini görmek mümkün oluyor. Bu ihmalkarlıklar da aslında salgınların ya da işte o bahsettiğim kadın hastalıklarının da hızla yayılmasına yol açabiliyor. Buradaki toplumsal ön yargıların, işte damgalanmanın olumsuz sonuçlarının aslında tıp bilimini nasıl etkilediğini ve nihayetinde de sağlık hakkının, hatta yaşama hakkının LGBT artıları nasıl tanımadığını ve aslında yaşam hakları nasıl elinden alındığını görüyoruz. Yani basit bir damgalanma meselesinin ne kadar hayati sonuçlar doğurabildiğini görüyoruz. Başka bir yere konuyu çekmek istiyorum. Şimdi medyada HIV ile yaşayan kişilerin temsilini nasıl değerlendiriyorsun? Ya da daha iyisi yapılabilir mi medyada?
Evet, senin de bahsettiğin gibi devletin politikaları gibi devletin ideolojik aygıtlarından olan medyanın da HIV ile yaşayanlar söz konusu olduğunda ya da HIV ve AIDS meselesi söz konusu olduğunda pek de iyi düzeyde olduğunu söyleyemeyiz. Batı medyasında HIV ile yaşayanların temsili giderek daha olumlu bir hale geliyor. Yani örneğin pek çok dizilerde, filmlerde HIV ile yaşayanlar güçlü ve hayatlarına devam eden insanlar olarak betimlenebiliyor. Ancak bu temsiller hala yetersiz ve genellikle stereotiplerle sınırlı. Ama Türkiye'ye bakacak olursak medyada HIV ile yaşayanların temsili çoğunlukla olumsuz veya eksik. HIV ile yaşayanlar genellikle haberlerde bir tehdit olarak sunuluyor. Pozitif örnekler neredeyse hiç görünmüyor. Medyada HIV ve AIDS hakkında daha fazla doğru bilgilendirmenin yapılması bu anlamda damgalanmanın önüne geçmek için olumlu hikayelere yer verilmesini gerektiriyor. Bununla ilgili örnek vermek gerekirse mesela olumlu bir örnek, hepimizin özellikle LGBT artıların son dönemlerde oldukça sevdiği, beğendiği bir dizi olan Pose dizisinde HIV'le yaşayanların sadece bir hastalıkla anılmadığını, aynı zamanda güçlü ve topluma katkı sağlayan bireyler olduklarını vurguluyor bu dizi. Bu önemli bir gelişme ve önemli bir, olumlu bir temsil olarak bunu söyleyebiliriz. Ama bir de tabii olumsuz temsille <laughs> örnek vermek gerekiyor. O da ülkemizden tabii ki. Pandemi sırasında Diyanet İşleri Başkanı'nın HIV'le yaşayanlar ve LGBT artılarla ilgili nefret söyleminde bulunması da yani toplumsal olarak olumsuz bir yargının oluşmasını ya da bu yargının beslenmesine destek oluyor.
Hı hı. Bu konuda eğitim ve farkındalık çalışmaları var mı ya da biraz somut örnekler üzerinden gidebilir miyiz? Var mı böyle örnekler?
Yani birçok ülkede okullarda ve toplumda HIV ve LGBT artı konularında eğitim programları uygulanıyor. Ancak bu programlar hala bazı bölgelerde tabu olarak görülüyor. Örneğin Türkiye'de bu tür eğitimler genellikle eksik. LGBT artıların ihtiyaçlarına odaklanmıyor. HIV ve AIDS farkındalığı cinsellik eğitimiyle bütünleştirilmiş değil. Sivil toplum örgütleri bu konuda önemli bir rol oynuyor ancak çalışmalar maalesef yerel düzeyde sınırlı kalıyor. Diyarbakır söz konusu olduğunda yani az önce bahsettiğim muhafazakar yapılar nedeniyle farkındalık çalışmaları daha da sınırlı kalıyor. Yani eğitimler genellikle büyük şehirlerle sınırlı olduğu için Diyarbakır ve çevre illerde HIV hakkında bilgiye ulaşmak bu nedenle zorlaşıyor. Ancak gene de sivil toplum örgütlerinin çabalarının umut verici olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'de örneğin Pozitif Yaşam, Pozitifiz, Pozitif Dayanışma ve Kırmızı Kurdele gibi örgütlerin çalışmaları, bu örgütlerle kadın ve LGBT artı aktivizmi yapan sivil toplumun ve pek çok yerde de yerel yönetimlerle kurulan işbirliklerinin bu farkındalıkları yerelde arttırabildiğini görüyoruz.
Yani <laughs> dünyadan örnek vereceğim ama yani Hollanda'dan örnek vermek biraz belki bize ütopik gelebilir ama okullarda HIV ve AIDS hakkında zorunlu cinsel sağlık eğitiminin verildiğini biliyoruz.
Evet.
Bu sayede gençlerin arasında HIV aktarım oranlarının düşürülmüş ve test yaptırma oranlarında artmış olduğunu söyleyebiliriz. Belki şöyle bir şey yapılabilir. Yani buna da belki ileride daha detaylı değinebiliriz ama yerel liderlerle işbirliği geliştirilmesi, yani kanaat önderleri ve din adamları gibi toplumsal liderlerin HIV hakkında doğru bilgilendirme yapmak üzere eğitilmesi, bu noktada eğitim çalışmalarının yürütülmesi önemli olabilir. Örneğin Güney Afrika'da dini liderlerin bu süreçlere dahil edilmesi HIV damgalamasını büyük oranda azaltmıştı.
Güzel örneklermiş yani. Peki bununla ilgili çok kısa değindin ama yani yerelde neler yapılabilir? Belediyelere bu konuda ne görevler düşüyor? Ya da Türkiye'de herhangi bir belediyenin bu alanda bir çalışması var mı?
Evet var. Yani belediyelerin üzerine ne gibi sorumluluklar düşebilir? Bir kere farkındalık kampanyaları önemli bir nokta. Yani halkın bilgilendirildiği, farkındalığının arttırıldığı çeşitli eğitim programları yapılabilir. HIV'in aktarılma yolları, korunma yöntemleri hakkında doğru bilgilerin yayılması için seminerler, paneller vesaireler düzenlenebilir. Bununla ilgili afiş ve broşürler hazırlanabilir. Gene yerel yönetimler bağlamında.
Hı hı,
Şehir genelinde HIV hakkında mitleri çürütmek, bilimsel bilgi sağlamak amacıyla bilgilendirici materyaller olarak bunlar dağıtılabilir. Dijital kampanyalar yürütülebilir. Sosyal medya platformlarında, belediyenin web sitesi aracılığıyla bu damgalamaya, stigmaya karşı mesajlar yayınlanabilir.
hı
Ama asıl önemlisi, bu damgalamadan bahsediyoruz ve damgalamanın aslında test yaptırmaya ve tedaviye giden yolda çok önemli bir zorlayıcı etki olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu nedenle aslında belediyelerin Sağlık Bakanlığı ve sivil toplum işbirliğiyle erişilebilir HIV test merkezleri açması sağlanabilir. Yani belediyelerde ücretsiz ve anonim test merkezleri ve danışmanlık hizmetlerinin sunulması çok önemli.
hı,
Ayrıca sen de başta da bahsettin. Yani bu mesele aynı zamanda bir yandan da insan hakları mücadelesi. Yani HIV'le yaşayan bireylere yönelik damgalamaya karşı bir toplumsal anlamda bir farkındalık çalışması yapılırken bir yandan da HIV'le yaşayan bireylere destek programları uygulanabilir. Yani bunlar işte psikolojik destek gibi, hukuki danışmanlık gibi destekler verilebilir.
hı hı.
Maalesef Türkiye için çok mümkün olduğunu düşünmüyorum ama yani çeşitli eğitim programları, yani okullarda cinsel sağlık eğitimi bir parçası olması ama bunu <laughs> belediyeler yerel yönetim ne kadar sağlayabilir? Hani ondan emin değilim.
Hı hı.
Ama işte çeşitli gençlik merkezlerinde atölyeler düzenlenebilir. Yerel medya ile işbirliği sağlanabilir. Onun dışında yani uluslararası işbirlikleri geliştirilebilir. Yani bu uluslararası işbirlikleri farklı belediyelerle, yurt dışındaki belediyelerle ya da yurt içindeki farklı işte ücretsiz ve anonim test merkezi olan diğer belediyelerle ya da üreme sağlığı, cinsel sağlık alanında çalışma yürüten belediyelerle işbirlikleri geliştirilerek bu birbirinden öğrenilerek aslında bu çalışmalar artırılabilir. Mesela sorduğun soruya şöyle cevap vereyim. Nerelerde bu tarz çalışmalar yapılıyor diye sormuştun. Türkiye'de bir İzmir'de Konak Belediyesi'nin ücretsiz ve anonim test merkezi bulunuyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde, Bursa Nilüfer Belediyesi, Ankara Çankaya Belediyesi, İstanbul'da Şişli ve Beşiktaş Belediyelerinde bu hizmetler veriliyor. Buna ek olarak sanırım Kadıköy Belediyesi'nde de her ne kadar anonim bir test merkezi olmasa da üreme sağlığı ve cinsel sağlık alanında bayağı kapsamlı bir destek çalışması, böyle bir bilgilendirme ve danışma merkezinin kurulduğunu biliyorum. Pek çok yerde Diyarbakır'da Öğrenci Yaşam Merkezi'nde ücretsiz ve anonim test merkezi olduğu bilgisi var. Maalesef sosyal medyada ya da webde, internette araştırma yaptığımızda karşımıza çıkıyor ama ben açıkçası bunun düzeltilmesi gereken bir bilgi olarak burada söylemem gerekiyor. Maalesef Diyarbakır'da böyle bir çalışma oldu ama çok kısa süreli bir projeydi bu. Maalesef şu an Diyarbakır'da ücretsiz ve anonim bir test merkezi bulunmuyor. Bunda pozitif örgütler ya da bu alanla ilgili örgütlerin kendi web sitelerinde eğer varsa bu bilgi, bunu kaldırmalarını buradan da söyleyebiliriz.
Hı hı. Buna değinmen iyi oldu. Ben de tam Diyarbakır'daki HIV tedavi merkezlerini soracaktım ya da ulaşılabilirlik durumlarının ne durumda olduğunu. Çünkü Bakat olarak aslında bunun üzerine bir kısa çalışmamız ya da çabamız <laughs> olmuştu diyeyim. Bunun da cevabını almış olduk.
Ama şöyle bir şey söyleyebilirim bununla ilgili. Yani Diyarbakır'da yani HIV ile ilgili tedavi Dicle Üniversitesi Hastanesi ve bazı devlet hastanelerinin enfeksiyon hastalıkları birimlerinde sağlanıyor.
Hı.
Ancak burada anonim ve ücretsiz olmadığı için gizlilik endişesi ve damgalanma korkusu nedeniyle yani bireyler bu merkezlere maalesef başvurmaktan çekinebiliyor. Ve anonim test merkezi olduğu için en yakın il olan Mersin'e gidebiliyorlar.
Hı hı. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Ben bir şey daha sormak istiyorum yani kapanışa yaklaşırken. HIV ile yaşayan insanlar için sağlanan destek sistemleri sana göre yeterli mi? Yani sence yeterli mi? Ya da bu konuda daha fazla ne yapılabilir? Ne önerebiliriz?
Yani bazı ülkelerde HIV'le yaşayanlar için oldukça gelişmiş destek sistemlerinin mevcut olduğunu biliyoruz. Yani psikolojik destekten tutun sosyal yardımlara, topluluk merkezleri gibi hizmetler yaygın. Ama Türkiye söz konusu olduğunda HIV'le yaşayanlara yönelik destek sistemleri oldukça yetersiz. Psikolojik destek ve sosyal yardım hizmetleri sınırlı. Sivil toplum örgütleri bu alanda büyük bir boşluğu doldurmaya çalışıyorlar maalesef. Diyarbakır söz konusu olduğunda da yani gene büyük ölçüde sivil toplum örgütüne bağlı. Yani bu tarz destek sistemleri. Yani HIV'le yaşayanların ihtiyaç duyduğu anonim destek hizmetlerinin bulunmadığını söylemiştik. Ama şöyle şeyler olabilir, yapılabilir. Yani HIV'le yaşayanlar için psikolojik destek hizmetleri genellikle büyük şehirlerle sınırlı olabilir. Ve sivil toplum örgütleri de bu boşluğu doldurmaya gayret ediyor olabilir. Ama çeşitli sivil toplum örgütlerinin danışma hatları var. Bunlar yaygınlaştırılabilir. Yerel STK'lar bu konuda henüz yeterince etkin değiller ama mesela Diyarbakır'da biz Bakat olarak sürdürdüğümüz anonim ve ücretsiz danışma hattında bu konuda da destek veriyoruz. Dolayısıyla bu konuda destek almak isteyenlere akran desteği sunabildiğimiz gibi daha detaylı bilgi için hizmetlere erişim noktasında da yönlendirmeler yapıyoruz. Evet, yani bunları söyleyebilirim. Yani genelde danışma hatlarında HIV ile ilgili de destek sunuluyor.
Hı hı. Sona geldik. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani eğitim ve farkındalık çalışmalarının yetersizliğinden bahsettik. Korunma stratejilerine girmedik ama bu önemli. Buradan aslında daha çok tedaviye erişimle ilgili meselelere değinmek önemli. Çünkü antiretroviral tedaviye erişimin sağlanması ve tedaviye devamlılığın desteklenmesi çok önemli. Ve bir yandan da bu PrEP ve PEP'lere erişimin sağlanması kolaylaştırılmalı. Bu erişimlerin o kadar da kolay olmadığını söylemek gerekiyor. Dolayısıyla bu damgalanma ve ayrımcılıkla mücadelenin içinde bir de politik bir mücadele ve hukuk mücadelesi de gerekli kılınıyor. Toplumsal bir mücadele olarak bunun görülmesi bağlamında. Şimdi antiretroviral terapinin HIV yükünün artmaması için devam etmesi gerektiğini söyledim. Düzenli tedaviye erişim ile B eşittir B diye bir durum var. Bu farkındalığın arttırılması gerekiyor. Yani kanda HIV'in belirlenememesi aynı zamanda bulaştırmadığı anlamına da geliyor. Bulaşmadığı anlamına da geliyor. Aktarılmadığı diyeyim aslında. Ama mesela bir afet söz konusu olduğunda ya da mevcut ekonomik kriz söz konusu olduğunda tedavinin aksamadan devam edebilmesi çok önemli. Bununla birlikte genel sağlık sigortası borcu bulunanların ilaca erişimleri olmadığı için tedavinin aksadığını söylememiz gerekiyor. Bu önemli bir mücadele alanı. Bununla birlikte Türkiye'de PrEP ve PEP kullanımı konusunda da sorunlar var. Bu ilaçların SGK kapsamına alınması, erişilebilir olması gerekiyor diyeyim. Burada bitireyim ben de.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Bu bölümün sonuna geldik. Yani bu konuyu bir kere daha hatırlatmakta fayda var bence. HIV ve AIDS sadece bir sağlık meselesi değil. Aynı zamanda insan hakları, sağlık hakkı ve eşitlik meselesi. Bugün niyetimiz de 1 Aralık Dünya HIV Günü vesilesiyle bugünü bir kez daha anmaktı. Bölümün sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.